Rav diyor ki dene. Sor. Mikrofonu verin.
Okay.
Eli sen çeviri yap. Rusça soru.
This is Vladek, a friend from Moscow.
Moskova grubundan Vladik soruyor.
First thing he says that
İlk önce şöyle söylüyor arkadaş.
like the example of the connection of the points of the hearts.
Tüm kalpteki noktaların arasındaki bağ, okey.
Now the question is,
Peki dostlarımla bağ kuracaksam diğer dünyadaki adamlar kim? Rav diyor ki onlar da kabımın parçası ama aşama aşama bunları kendime bağlıyorsun. Dost sevgisi tüm dünyadaki insanları içinde barındırmalı. Tüm insanoğlu. Hepsi senin parçan ama aşama aşama.
small society
İlk başta küçük bir grup dost, sonra ülken, sonra tüm dünya. Dünyadaki herkes senin parçan.
throughout history.
Rav diyor ki her insanın içinde kırık kabın bir parçası var. Yani benim ruhuma ait bir parça var.
Working with the parts
Ama o parçalarla başlarken çalışmaya bana yakın olanlarla başlıyorum.
I recreate parts created
Bana yakın olanlarla inşa ediyorum. Çünkü adamın ruhu yok. Adam kendi bunu inşa etmek zorunda. O yüzden Allah adama sadece bir nokta veriyor. Şimdi bu noktaya daha yakın olanlarla başlıyoruz. Grup o. O yüzden bağ kurduğumuz dostlar da tüm dünyadaki arkadaşlar. Daha yakın, daha uzak arkadaşlar da var. O yüzden şunu anlamamız lazım. Yani bu parçalar, bana şimdi ifşa edilen bu parçalar, bağ kurmam için
part called the nations of the world. We all are called.
bana yakın olanlar. Şimdi bak, gruba İsrail denir. Tamam mı? Çünkü gruptaki herkes Allah'a arzu duyuyor. Arzu duymayan kısma diğer milletler denir. Yani grubun dışındaki adamlar. Grupta henüz çalışmıyor. Şimdi adam ilk başta grubuyla bağ kurar. O yüzden tüm dünyadaki gruptaki arkadaşlarla bağ kurmak şimdi daha kolay bizim için. Çünkü o adamlar da aynı şeyi istiyor. Ama daha sonra tüm dünyayla bağ kurmak zorunda kalacaksın. O yüzden ne diyor hocalarımız? İsrail tüm dünyayı ıslah etmek zorunda diyor. Yani adam kendi içinde tüm dünyayla bağını, tüm dünyadaki insanlarla bağını düzeltmek zorunda.
O yüzden aktif olarak çalıştığım kısımlar var. O da grup. Ona Galgalta Eynaim diyoruz.
I can't
Ve bazı kısımlar var. O ortak seviyede henüz çalışamayacağım.
I work with them in order to join them.
O yüzden
What pours from me,
benden akan şey onları da ıslah eder. O kadar.
that's the difference.
Fark o.
But the whole humanity,
Ama tüm insanoğlu benim ruhum.
just like what you should say with respect to yourself, the whole humanity.
Kendine de bunu söylemen lazım. Tüm insanoğlu benim ruhum demen lazım. Gerçekten öyle. Ve bunlar çelişkili değil. Çünkü ben çabamla bunu edinmek zorunda ediniyorum.